Hepsini topla, hepsini. Benim bir tane yeri var da elmas yolda pis herhalde lan. Seninki nerede değil mi? Evet.
Evet arkadaşlar, Balıkesir'den
Yerlere
Çorum iline gelmiştik. Çorum ilinde bir esnafımızın yanında olduk. Esnaf kahvesi Tıkının Kahve. Daha çok bir evi anımsatan bir bölümü var bu kahvenin. Şöyle koltuklarını. Burası bir esnaf kahvesi arkadaşlar. Şöyle çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bu etrafımızı çekiyoruz. Bu kahvemizin dibinde Hamit Camii var. Hamit Camii.
Bak bu cami de tarihidir abi.
Bu cami Hamit Camii değil mi ismi?
Evet.
Evet. Evet, çaydanlık imalat. Çaydanlık tamiri yapan bir arkadaşımız burada arkadaşlar.
Bu kahve kaç senelik
yüz yirmi seneye yanaşıyor abi bu hemen hemen. Çorum Tıkını kahve derler, bir yandan da İderi kahve derler.
tarihçesi? Şöyle.
Beş tane dükkanın birleşmesinden oluşuyor.
Bu kahve beş tane dükkanın birleşmesinden oluşuyor.
Zaten Araç'taki çoğu dükkanların hepsi böyle ufak.
Daha, daha çok o esnaflar çalışıyor değil mi burası?
Tabii ya, esnaflara ve bizim gün görmüşler ekibi neyi var? İşte onlara ve toplu. Buraya horozcular gelir, gazcılar gelir, kuşçular gelir.
Evet, kuşçu.
Bütün camialar burada toplanır. Malcılar gelir pazartesi günü.
Kuşçu dediğin güvercinci değil mi?
Güvercinciler buraya gelir. Çoğunlukla.
Evet. Tarihi bir kahve yani.
Ondan sonra önceden burada kömür ateşinde çaylar olurdu. Şimdi olmuyor. Birazcık daha hijyen taraflı olduğu için halkımız kömürü kaldırdık.
Evet.
Ondan dolayı daha ne diyelim? Aklıma da çok fazla bir şey gelmiyor.
Sizi tanıyabilir miyiz? Sizin isminiz?
Osman Kaplan.
Telefon numarası?
sıfır beş yüz otuz sekiz sıfır otuz sekiz on sekiz doksan dört.
Balıkesir'den Çorum'a yol düşenler için tavsiye ederiz.
Bekleriz her zaman. Çay ikram yani. Bizde sıkıntı yok abi o konuda.
Evet. Şu ocakçı arkadaşımızı da çekelim. Siz nasılsınız? Sizin isim?
Teşekkürler, selamlar. Ee, ben Ocakçı Bülent Tunca. Sevgiler, saygılar. Bütün Balıkesirlileri bekleriz inşallah. Çayımızı içmeye.
Evet.
Balıkesir'den video izleyenlere de çay parası almıyoruz. Kaç çay içerse içsin abi. Hiç problem yok onun da. Biz misafirperveriz yani abi o konuda.
Tamam, zaten zaten belli.
Bekleriz Allah'ın izniyle. Sıkıntı yok.
Evet.
Misafir baş tacı abi her zaman.
Evet.
Buraya tur gelir, tur.
Yani çoğu turlar buraya gelir mesela.
Tur gelir. Turistler gelir. Burada çay içerler, kahve içerler.
Evet.
Şimdi kapanış saati olduğundan dolayı biraz sakin burası.
Ramazan'da. Aynen.
Evet evet. Sakin olması daha düzgün çekim almamıza sebep
Heh.
Tabii.
oldu. Şöyle.
Yani buradaki masalar, gördüğünüz masaların hepsi dolu.
Evet evet.
Yani boş masa bulamazsın. Bir iki tane, üç tane.
Ulan abi.
Fazla bulamazsın yani.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Abi biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür